En çok tavsiye edilen e-ticaret markası Hepsiburada Yalı Çapkını'nı sunar.
Bu çizgiler galiba size ait değil Ferit Bey. Yanılıyor muyum?
Yanılmıyorsunuz. Eski eşimin çizimleri onlar.
Ha?
Ya Seyran bizim yüzümüze bile bakmaz be.
O kız yüzünden batamayız. Dedenin emanetini korumak istiyorsan Seyran'ı ikna edeceksin.
Ustam kolay gelsin.
Sizin kızınız bize ayak uyduramaz diyorum. Davul bile dengi dengine.
Sen mavi değilsin Seyran. Sen kırmızısın. Sert, kuralsız, tutkulu.
Hiçbir şeyi kanıtlamak zorunda değilsin Seyran.
Yalvarırım kabul etme Seyran.
Git.
Durma burada.
Yoksa dayanamazsın.
Dayanamam.
Yalı Çapkını yeni bölümüyle Cuma Star'da.
En çok tavsiye edilen e-ticaret markası Hepsiburada Yalı Çapkını'nı sundu.